Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün beklediğiniz üzere kutu açılımı videosu yapıyoruz. Ve Brawl Pass alacağız. Evet. Bayağı bir kutu biriktirmiştim. Bekle, şurada rahatsız etmeyelim. Evet. Bayağı bir biriktirdim. Brawl Pass alacağız. Önceki sezondan da 35 tane kutu vardı. Evet, şuradaki güç puanları da yeni gelecek karakterlerimize veririz. Evet. Bu arada ne güzel ben 15K oluyordum ama Kupa Ligi bittiği için 400 kupa falan düştüm. Neyse, bunu da yaparız. Evet, lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet, ondan önce şuradaki elmasımızı alalım. Şuradakini de. Şuradaki 20'lik. Evet. Ve şuradaki son elmasımızı da alalım. Ve 171 ve 169. Evet, hadi bakalım. Brawl Pass açtık. Evet. Evet, yeni kalan gelen belli de alacağız. Evet, ilk önce şu savaş kutularını açalım. Sonra büyük kutu, en son mega kutularını açalım bence. İlk önce şu Colt'un skinini bağlayalım ve Slasher Colt. Evet, bu Colt'un deseni çok güzel. Evet, şu savaş kutularını bir açalım. Altınları en son alırız. Evet, en son yine savaş kutumuz varmış. Şunu da açalım. Kapıyı kapat. Şunu da. Savaş kutularında zaten bize bir şey çıkmıyor bile. Evet. Son savaş kutusu. Savaş kutularından bir şey çıkmadı. Evet, şu an büyük kutuları açalım. 61 altın, bir şey yok.
67. O kadar kutu açtık, bir şey çıkmıyor ya. Hep 61 altın falan. Hep hızlı uzatacağım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bunu açacağız. Karakter çıkmıyor. 43 yazdı, yine bir şey gelmedi. Aa, belki bakayım şuraya bir. Şuraya bir değiştirelim. Bunu destekleyelim bakalım bir de. Böyle yok ya. Gelmiyor. Yok, bizde şans mans yok. O kadar büyük kutu açtım, hiçbir şey gelmedi ya. Evet. Şunu hatta açalım. Oyun bile çöktü neredeyse. Yok yok yok. Yok, buradaki büyük kutulardan bir şey vermedi. Şunları açalım bakalım bir de. Evet. Yok, gelmiyor. 39 yazı yine gelmedi. Hey. Çok çıkmıyor. Yok ya, şuraya tekrar Randy yapalım. Randy'de önce daha iyi şey çıkıyor.
Yani şöyle bir yapalım. Leon çıksın inşallah. Büyük kutulardan hiçbir şey çıkmadı ya. Şuradaki büyük kutular dursun, onlarla aksesuar falan çıkartacağız sonra. Evet, ilk önce şöyle şuradaki mega kutuyu açalım bakalım. 5 yazdı. Bismillah. 5 yazdı ya. Şuradaki rozet paketini alalım. Yok, gelmiyor. Hep 5 mi yazar ya? Of. He, 6 yazdı. Evet, gördünüz siz de. Evet, geliyor. Tara. İkinci gizemli. Evet ya, o da çıksın. O kadar kutu açtık, gelmedi. Evet, Tara çıktı. Ama mega kutular buradakiler bitti. Ve şuradaki beli alalım indi. O kadar kutu açtım. Bir tane karakter çıktı indi de bel çıktı. Evet. Şu belin emojilerini de alalım. Evet. Evet, şuradaki mega kutuları da açalım bir. Hadi inşallah bir şey çıkar. Hadi bakayım. 6 yaz, 6 yaz, 6 yaz, 6 yaz. 5 yazdı. Yok. Şunu böyle verelim. 5 yazdı. Yok, olmaz böyle ya. Buradaki o kadar kutudan iki tane karakter çıktı bir. Bir tanesi zaten Brawl Pass aldığımız için. Evet, böyle güçlendirelim bir.
Şu an dördüncü seviye. Bir dakika, seçelim hemen. Evet. Bakayım şurada. Hayat rengimiz de şu olmuş. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.